Evet şey ben kazandım iki tane şey, e, melek star hediyesi verdi ve ikincisinden bu kostüm çıktı. Arkadaşlar çok güzel değil mi? Keşke Melek Edgar çıksaydı, o da çok güzel ama arkadaşlar tur oynayasım geldi.
Here to save you.
Bakın şu kostüme bakın arkadaşlar.
Again.
Gecenin hükümdarı Edgar. Çok güzel. Arkadaşlar normalde Edgar şeytan değil mi ya? Bu ne? He. <laughs> Bir anlık şunu direkt verecek sandım.
Smite mode engaged, I guess.
Deneyeyim mi bunu da? Ama önce keşke normal şeyimi deneseydim. Neyse e, şey bunu al, bunu deneyeceğim zaten. Alamam, çıkmazdı büyük ihtimalle. Bakalım. Vuruşu böyle. Böyle oluyor. Öldürünce böyle bir şey çıkıyor. Hiper basınca bir şey değişiyor mu? Hayır. Ultisi nasıl? Oo, arkadaşlar ultisi de çok güzel. Bakın. Ultisini yaparken bir şeyler çıkıyor. Kanatları çıkıyor. Ultisini atarken. Evet, çok iyi. Çok iyi bir kostüm. İlla ki benim şeyimde de böyle vardır ama bunda bayağı var. Baksanıza. Çok güzel. Bir de kendi şeyimi deneyeyim. Arkadaşlar tura giremem. Tabii ki de tura giremem. Çünkü yani yüksek kupa.
All right, who needs divine intervention?
E, eğitim alanında deneyeceğim. Çok iyi ya.
Here to save you. Again.
Bakayım yine vuruşları aynı mı? Benziyor. Öldürünce aynı şey çıkıyor. Hiper şarj basınca. Hiper şarj basınca değişiyorum. Arkadaşlar sadece görüntüsü farklı. Hiçbir farkı yok. Çok güzel kostüm çıkmış o zaman. <laughs> Çıldırdım. Melek Edgar'dan farkı yok bunun arkadaşlar. Oho. Çok iyi arkadaşlar ya.
Divine intervention, anyone?
Ben şu can almasını çok seviyorum. Bayağı hasar yedim ya. Son can alıyoruz ya. Çok iyi oluyor. Ay hiper şarjım doldu. Sen bana vuruyorsun yani. Kaçıyorum işte böyle. Kaçıyorum. Kaçıyorum senin vuruşlarından kolayca. Yok.
This is ruining my beautiful aura.
Çoğunda kaçtım.
Sen bana vuruyorsun. Vur. Vur. Vur.
I'm too angelic for this.
Onun intikamını sizden de aldım. Arkadaşlar kostüm mükemmel ama. Aa! Olan şey biraz komik ama. Aa! Çok güzel kostüm ya. Bakın atlarken falan güzel ses çıkıyor. Çok animasyonları falan çok iyi arkadaşlar. Ben bununla oynayacağım bir kere. Zaten o kadar da kötü, yani o kadar da yüksek kupa değil. O yüzden yani sorun yok. Çok iyi ya. Deneyelim bir kere, pusu kuralım arkadaşlar. Pusudan deneyeceğim. Evet, pusuda deneyeceğim bu şeyi. Bunu pusuda deneyeceğim. Direkt şuradaki yükü alacağım, sol üstteki.
Can I smite you from here?
Diğerlerine gitmeye pek gerek yok. Ben buna gideceğim. Bunu alıp bir süre buralarda bekleyeceğim. Tamam. Şimdi biri gelirse ona zaten çok kolay öldüreceğim için sorun yok. sekiz kişi kaldı. Hemen şuraya gittim. Tamam. İnşallah Mortis görmemiştir. Ben onu gördüm ama inşallah o görmemiştir. Ya da Mortis öldürürüz biz ya. Hiperle atsak. Zaten hiperimiz hemen doldu bile. Çoğu. Ve hiperim de doluyor. Arkadaşlar Edgar'ın hiperi ultisi çok hızlı doluyor ha.
Tam yeniden doldurdum. O bana ulti atarsa yapacak bir şey de yok bence. Şöyle kaçarım hemen gerekirse. Şöyle duruyorum hatta, şöyle kaçmaya hazır bir şekilde duracağım. Kaçmaya hazırım. Cordelius buradan atar ya. Hiper bassam şu an. Hiper bassam mı emin değilim. Basacağım gibi hissediyorum ya. Birazdan basacağım ya da. Ya da basayım ya.
Giving a challenge, eh? This is so unfair!
Tamam. Çok kolay öldürdüm. Gözük gözüktüm bence. Gördüler. Görmüş olabilirler büyük ihtimalle. Neyse bir şey olmaz. beş, beş takım var. Her şekilde artı biri garantilerim. Artı bir çok değil ama olsun. Yani gitmiyor. Zaten ben şu an denemek için girdim. Şimdi bu buradan çıkacak ya. Gelecek ya. Aa, keşke atlamasaydım, normal bekleseydim gelmesini. Neyse sorun yok. Çok güzelmiş yani animasyonları şu an. Yani bayağı iyi. Ben hala takımdan çıkmadım mı be? Arkadaşlar bu arada kulübe gelebilirsiniz diyecektim. Yeni biri gelmiş. Atıldıktan sonra da gelmiş. Ben atayım mı? Ha, atamıyorum. Üyeyi de atamıyorum ben. Vi- videodayken atacaktım. Siz de şey yapardınız da. Arkadaşlar ses gelebilir. Birisi geldi. Neyse. Bir kere daha mı denesem? Geldi canım. Denemek. Of çok güzel kostüm ya bu. Bu çok güzel kostüm. Nasıl bu çıktı bana? Hiç beklemiyordum ya. Çok iyi oldu. O zaman arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Güle güle bay bay.